Kardeşler, hepinizin iki tane kariyeri olduğu gibi bu dervişin de iki tane kariyeri vardır. Bir, dünyevi kariyeri, çantacılık kariyeri. İki, uhrevi kariyeri, ilim öğretme kariyeri, hocalık kariyeri. Şimdi dünyevi kariyerimde esnemeler yapabilirim. Müşteri gelir der ki iki aydan fazla vade vermiyorsun hacı abi, hocam. Sen bana bu seferlik dört ay vade ver. Müşteri gelir der ki bu çantanın fiyatı yirmi iki lira, sen bana on sekiz yap hocam. Bu dünyevi kariyerimizde esnemeler yapabiliriz. Git geller yapabiliriz. Karşımızdaki insana işi kolaylaştırabiliriz. Tavizler verebiliriz. Ama ahiret kariyerimize taviz verebilir miyiz? Müslüman ahiret kariyerinden taviz veremez. Verirse çok ciddi bir şekilde hesabını verir. Şimdi bizim ahiret kariyerimizden taviz almak isteyen kardeşler bize gelip fetva almak istediği zaman şunu bilecekler. Bu adamı parayla, pulla, şöhretle, rüşvetle, hediyelerle kandıramayız. Bu adam kitabın ortasından söyler. Şunu kırar mıyım, bunu üzer miyim bakmaz. İşin sonunu hesap etmez. Bu adam der ki Allah ve Resulü ne buyuruyor? Alimler nasıl açıklamış? Onu nakleder. Dolayısıyla biz bu adamdan kendimize bir şeyler tırpanlayabilir miyiz? Tırpanlayamayız. Bunu deyin. Kendinize bunu söyleyin. Herkes bize fetva soruyor. İnternet üzerinden soranlar çok fazla, yanımıza gelip soranlar çok fazla, arayıp soranlar çok fazla. Ama bütün bu kardeşlerime şunu söylüyorum. Kardeşler, hiç keseri boşunuza kendi tarafınıza yontmaya çalışmayın. Biz kitabın ortasından konuşuruz. Sizin kalbiniz kırılır mı, kırılmaz mı hiç umursamam ben. Çünkü seni kır, kırmayayım diye uğraşırken ahirette ağzıma ateşten gem vurulma tehlikesiyle karşı karşıya kalırım. Ahiret kariyerim senden daha değerli kardeşim. Kusura bakma. Ben ateşten korkuyorum. O cehennem öyle bir ateştir ki hiçbir kariyer cehennem ateşinde yanmaya değmez. Hiçbir kariyer. Öyle şiddetli bir ateş. Şu halde etrafınızda fetva istediğiniz hocalarınız her kimse kıvırıyorsa, yan çiziyorsa, nefsine doğru törpülüyorsa bu adam tehlikeli demektir. Dümdüz anlatacak. Dümdüz. Müslüman kardeşim bana telefon açıyor. Hocam polislik sınavlarına giriyorum. Fakat sağda solda tanıdığım var. Birkaç telefon açıp da girsem caiz midir? Müslüman bir adamın böyle önemli kritik bölgelere girmesi iyi bir şey değil mi? Çok iyi bir şey. Çok önemli bir şey. Adam da bize bunu söylüyor. Ya hocam şimdi biz inançlı insanlarız, sohbetlerine geliyoruz elhamdülillah. Yani niyetim iyi. Bu iyi niyeti ortaya koyarken tanıdığım bir iki adama telefon açsam olur mu? Böyle bir torpil gelse bize caiz midir hocam? Diye bize fetvayı soruyor. Bizden önce de iki tane hocaya sormuş.
Hocalar ne demiş bunlara? Bu kardeşlerimize? Kardeşim siz Müslüman insansınız, namazında, niyazınızda, sohbetinizdesiniz. Bak genç grubunuz var elhamdülillah. İçki içen adam polis olacağını sen ol. Caizdir demiş. Şimdi ben soruyorum. Bu caizdir diyen hocaların paralel örgütten ne farkı var? Paralel örgüt dedi ki asker olman için içki de içebilirsin. Rüşvet de verebilirsin. Polis olmak için işte rütbe yükseltmesi için her türlü fedakarlığı yapabilirsin. Namaz kılmasan da olur. Abdestsiz de namaz kılabilirsin. Çeşit çeşit İslam'a hiç uymayan fetvalar. Çeşit çeşit cevazlar. Allah'ın dinini değiştirme gayretleri. Senin paralel yapıdan ne farkın var? Caiz olur mu? Sen oraya hakkıyla girecek olan iki tane Müslümanın yerine torpille oraya giriyorsun. Buna kul hakkı denir. Benim niyetim iyi. Senin niyetin çok iyi olsa ne olur? Bıçağı sallamışsın sen. Müslüman kardeşine bıçağı sallamışsın hocam. Niyetim ekmeği kesmekti, elim kayıverdi. Niyetim kurbanı kesmekti, elim kayıverdi. Kayıverdi olur mu? Böyle iş olur mu? Kul hakkına giriyorsun. Dürüst olacaksın, doğru olacaksın. Ve imtihana gireceksin. Hakkınla kazanabiliyorsan kazanacaksın. Hak etmiyorsan zaten o meclise girmeyeceksin. Hak etmeyenler şu anda devletin içinde kümelenmiş durumda. Darbe yapmak için fırsat kolluyorlar. Hak etmeyen girerse böyle olur. Devlete biat etmez, dış ülkelerin maşalarına biat eder. Menfaatine uymadığı yerde baş kaldırır ve der ki darbe yapacağız. Yıkacağız sizi, darbe yapacağız. Esnaf arkadaşım paralel örgütün gazetesini alıyor. Öbür esnaf da bunun tam karşısı. Her gün tartışıyorlar. Biri paralelci, biri hükümetçi. Şimdi paralelciye gazete gelir gelmez gazeteyi alıyor, diğer esnafın karşısına geliyor ve gazeteyi sallıyor. Ve şöyle diyor, yıkacağız bu hükümeti, yıkacağız bu hükümeti. Bu da başlıyor saydırmaya. Siz nasıl vatan hainlerisiniz ya, şudur budur ya. Her gün bir saat nizami kavgaları var. Her gün. Ben hayatta bulaşmam. Hayatta girmem o işlere. Kimin ne olduğu belli, kimin ne iş yaptığı belli. İslam'a karşı olan, İslam'ı yıkmaya çalışan, İslam'ı yüceltmeye çalışan belli. Allahü Teala bizim dinimize tuzak kuranlara, bizim milletimizi Hristiyanlaştırmaya çalışanlara fırsat vermesin. Tuzaklarını başlarına çevirsin. Amin ya mu'in. Efendiler, Allah rızası için hiç boşuna kendinizi paralamayın. Bizden Allah'ın dinine aykırı bir fetva alamazsınız. Hocam hata etme ihtimali yok mu? Hata ederiz. İmam-ı Azamlar hata etmiş, ben mi hata etmeyeceğim? Müslüman ve insan muhakkak hata eder. Ama bile bile fetvada kayırma yapamaz. Birazcık kalbinde iman varsa, biraz Allah korkusu varsa, şunu kayırayım, bunu kayırayım, bu dedemdir, bu amcamdır, kayırma yapamazsın. Buna dikkat edin. Ahiret kariyerimiz her zaman dünya kariyerimizden önce gelecek.